Umre Seferi. Hicretin 6. senesi Zilkade ayı, miladi 13 Mart 628. Peygamberimizin rüyası. Resul-i Ekrem Efendimiz bir gece rüyasında hiçbir korku ve endişe duymadan ashabıyla birlikte gidip Kabe-i Muazzama'yı tavaf ettiklerini, kimin başını kazıttığını, kiminin de saçını kısalttığını görmüştü. Efendimiz bu rüyasını anlatınca ashab-ı kiram görülmedik bir sevinç ve heyecan ishar etmişlerdi. Zira muhacir Müslümanların Mekke'den Medine hicretlerinin üzerinden kocaman bir 6 yıl geçmişti. Bu 6 yıl zarfında büyüklü küçüklü birçok hadise cereyan etmişti. Ama vatanlarının hasreti yine de gözlerinde tutuyordu. Doğup büyüdükleri vatanlarına bir gün tekrar kavuşacaklarını her an hayallerinde yaşatıyorlardı. Hasret duydukları belde alelade bir yerde değildi. Her gün 5 vakit namazlarında yöneldikleri Kabe-i Muazzama'nın bulunduğu mübarek bir beldeydi. Resul-i Ekrem Efendimizin siz muhakkak Mescid-i Haram'a gireceksiniz müjdesi bu bakımdan Müslümanlar arasında büyük bir sevinçle karşılanmıştı. Hatta hemen o yıl gidip Kabe-i Muazzama'ya tavaf edeceklerini zannettiler ve bunu umdular. Resul-i Kibriya Efendimizin bu rüyasını Kur'an-ı Kerim'de bize haber verir. Medine'den hareket. Peygamber Efendimiz yerine Medine'de Abdullah bin Ümmü Mektum'u bıraktı. Yemen işi giydiği iki elbisesiyle pazartesi günü yola çıktı. Kendisiyle birlikte hazırlanan Müslümanların sayısı 1400 idi. Kafilede 4 de kadın sahabi vardı. Bunlardan biri Efendimizin muhtereme hanımları Ümmü Seleme radıyallahu anh idi. Müslümanlardan sadece 200'ü atlıydı. Yanlarında yolcu silahı olan kılıçtan başka bir silah da bulunmuyordu. Onlar da kınlarında idi. Umre kafilesiyle birlikte ayrıca kurbanlık 70 de deve vardı. Hazreti Ömer'le Sa'd bin Ubade'nin endişelerini ishar etmeleri, Peygamber Efendimiz ashabıyla Zülhuleyfe mevkiine gelmişti.
Bu sırada Hazreti Ömer huzura çıkıp, Ya Resulallah, seninle harp halinde bulunan bir kavmin üzerine silahsız ve atsız mı gireceksin? Gerektiğinde onlarla çarpışmak için yanımıza silahlarımızı almayalım mı? Diyerek endişesini ishar etti. Resul-i Ekrem Efendimiz, ben umreye niyetlenmiştim, silah taşımak istemem diyerek mübarek niyetlerinin muharebe olmayıp mücerret umre yani Kabe-i Muazzama'yı ziyaretten ibaret olduğunu ifade buyurdu. Aynı endişeyi bu sefer Ensar'ın ileri gelenlerinden Sa'd bin Ubade Hazretleri ishar etti. Ya Resulullah dedi, keşke yanımızda silah taşısaydık. Onların şüpheli bir hareketini gördüğümüz takdirde üzerlerine yürürdük. Peygamber Efendimizin bu sahabiye de cevabı aynı oldu. Ben silah taşımam. Ben sadece umreye niyetlenerek yola çıkmışımdır. Zulhuleyfe Medinelilerin mikadı yani ihrama girme yeridir. Peygamber Efendimiz de burada öğle namazını kıldıktan sonra ihrama girdi. 70 kadar olan kurbanlık develer de işaret vurdurdu. Müslümanlardan bir kısmı da burada ihrama girdi. Peygamber Efendimiz öğle namazını kıldıktan sonra kıbleye döndü ve lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek diyerek telbiye etti. Bu ulvi seda her tarafı nurani bir havaya büründürdü. Sahabelerin heyecanları zirvedeydi. Henüz Zulhuleyfe'den ayrılmamışlarken Resul-i Ekrem Efendimiz müşriklerin durumunu öğrenmek ve kendi geliş gayesini de bildirmek üzere Busr bin Süfyan'ı Mekke'ye gözcü olarak gönderdi. Büsr daha önce Medine'ye Peygamber Efendimiz'i ziyarete gelmişti. Efendimizin arzusu üzerine kendisiyle birlikte Mekke'ye dönüyordu. Kureyş müşriklerinin kararı. Müşrikler Peygamber Efendimizin kalabalık bir sahabi topluluğuyla gelmekte olduğunu öğrenmiş ve kat'i karar almışlardı. Muhammed ve beraberindekiler Mekke içine sokulmayacaktır. Bunun için Halid bin Velid emrinde 200 kişilik bir süvari birliğini süratle Küraül Gamim denilen mevkiye göndermişlerdi. Diğer taraftan da Ahabiş kabilelerine ziyafetler vererek herhangi bir çarpışma ihtimaline karşılık onları yanlarına almak için bir gayretin içine girmişlerdi.
Müşriklerin bu kat'i karar ve gayretlerini tecessüs için gönderilen Büsr bin Süfyan gelip Usfan mevkiinde Resul-i Ekrem Efendimiz'e haber verdi. Fahri Kainat Efendimiz bu haberi alınca yazıklar olsun, Kureyş helak oldu. Zaten harp onları yiyip bitirmiştir. Ne olurdu benimle diğer Arap kabileler arasına girmeselerdi. Beni onlarla baş başa bıraksalardı. Onlar beni mağlup edecek olursa zaten kendilerinin de istediği budur. Eğer Allah beni onlara galip getirecek olursa ve kendileri de isterlerse toptan İslamiyet'e girerlerdi. Eğer böyle yapmazlarsa çarpışmayı göze almışlardır demektir. Heyhat! Kureyş müşrikleri kuvvetlerinin çok olduğunu mu zannediyor? Vallahi Allah'ın tebliği için beni göndermiş olduğu dini hakim ve üstün kılıncaya kadar, şu başım şu gövdemden ayrılıncaya kadar onlarla savaşmaktan asla çekinmeyeceğim diye konuştu. Kureyş müşriklerinin karşı koymak için hazırlanmaları Peygamber Efendimiz'i fazlasıyla müteessir etti. Birbirleriyle kanlı bıçaklı olanlar bile haram aylarda iki kardeş gibi yan yana gelip Kabe'yi tavaf edebiliyorlardı. Müşrikler buna mani olmuyorlardı. Sadece Peygamberimizin ve Müslümanların Kabe'yi ziyaret etmek gibi masum, ulvi, kutsi ve haklı arzusu karşısında böylesine menfi bir tavır takınıyorlardı. Peygamberimizin yol güzergahını değiştirmesi, Resul-i Ekrem Efendimizin mübarek niyetleri sadece Kabe-i Muazzama'yı ziyaret etmekti. Bunun için herhangi bir çatışmanın çıkmasını istemiyordu. Bu sebeptendir ki Halid bin Velid kumandasında bir Kureyş süvari birliğinin Gamim mevkiine gelmiş olduğunu duyunca ashabına Halid bin Velid bir takım süvarilerle birlikte gözcü olarak Gamim mevkiinde bulunuyor. Bu bakımdan siz yolun sağ tarafını tutup gidiniz buyurdu. Ve yol güzergahını değiştirerek Müslümanları bir başka yoldan götürdü. Halid bin Velid İslam ordusunu uzaktan görünce derhal dönüp Kureyşlere durumu haber verdi. Ashab-ı kiramla istişare. Bu şartlar çerçevesinde Resul-i Ekrem bir durum değerlendirmesi yapmak istedi. Sahabeleri toplayarak görüşlerini sordu. Onlar Allah ve Resulü daha iyi bilir. Biz ancak umre niyetiyle buraya gelmiş bulunuyoruz.
Kimseyle çarpışmaya gelmedik ama bu niyetimizin gerçekleşmesine mani olmak isteyen çıkarsa elbette onlarla çarpışırız diyerek fikirlerini beyan ettiler. Sahabelerin bu kararlılığından Peygamber Efendimiz memnun oldu ve haydi öyleyse Allah'ın ismiyle yürüyünüz buyurdu. Sadece Kabe'yi ziyaret etmek gibi masum ve kutsi bir maksatla yola çıkmış olan Müslümanlar tekbir ve telbiyelerle Mekke'ye, Kabe-i Muazzama'ya doğru adım adım yol alıyorlardı.